Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizisinden gelen yeni kamera arkası görüntüleri getirdik. Arkadaşlar, Yemin dizisi olay dolu bölümleriyle devam etmektedir. Aksiyon dolu bölümler, dövüş dolu bölümler çekilmeye devam ediyor arkadaşlar. Yemin dizisinde Emir ve Feride arasında neler yaşanacak merak konusu oldu. Herkesin merakla beklediği bölümler yakın zamanda ekranlara gelecek arkadaşlar. Yemin dizisini merak ediyorsunuz. Kanalımızı takipte kalın. Yemin dizisinden gelen özel görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Yemin dizi setinden ve oyuncularımızın özel hayatından gelen yeni haberler anında kanalımızda olacak arkadaşlar. Güzeller güzeli güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yeni dizisi Sol Yanım dizisinden gelen kamera arkası görüntüler de kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.